Bazı tarihçiler Moğol İmparatoru Timuçin'in, yani namı diğer Cengiz Han'ın tarihteki en büyük komutan olduğunu iddia ederler. Böyle söylemelerinin sebebi ise Timuçin'in çok fazla şehir işgal etmesi, çok fazla muharebe kazanmasıdır. Yani diyorlar ki en fazla toprağı o işgal etti. En fazla muharebeyi o kazandı. Dolayısıyla en başarılı komutan odur diye bir sonuç çıkarıyorlar. Şimdi harp kitaplarının tamamında şöyle bir ifade kullanılır. Bir komutanın çok fazla muharebe kazanması veya çok fazla şehir işgal etmesi onun iyi bir komutan olduğunu göstermez. Yani bu bir ölçüt değildir bizim için. Maalesef bu durum pek çok tarihçinin de aldandığı bir nokta. Timuçin önüne çıkan bazı fırsatları doğru bir şekilde değerlendirerek büyük ölçüde maddi başarılar elde etmiş olabilir. Ancak bu onun büyük bir komutan olduğunu göstermez. Nitekim biz Moğol ordu yapısını incelediğimizde de çok büyük hatalarla karşılaşıyoruz. Mesela Moğol ordusunun ana kuvveti atlı okçulara dayanır. Ve Moğol askerlerinin çekirdek kadrosu en temel dayanağı attır. Atlı birliklerden oluşur Moğollar. Şimdi ordunun tamamının atlı birliklerden oluşması demek şu manaya gelir. Moğol ordusu hiçbir şekilde ormanlık alanlarda savaşamaz. Dağlık bölgelerde savaşamaz. Yine dar arazilerde, dar yollarda hiçbir şekilde savaşamaz. Çünkü atlı birliklerin bu gibi arazilerde pek bir etkenlikleri yoktur. Bu arazilerde doğru düzgün savaşamazlar. İleri geri manevralar yapamazlar. Yine bataklık arazilerde bir düşman birliğiyle karşılaşırlarsa çok büyük sıkıntı yaşarlar. Eğer Moğolların savaştıkları hasımları onları bu gibi arazilerde yakalayabilseydi Moğollara karşı önemli bir üstünlük elde etmiş olabilirlerdi. Tabii ki zafer de mağlubiyet de Cenab-ı Hakk'ın takdirine bağlıdır. Ancak gidip de ordu yapısını tamamıyla atlı birliklere dayandırırsanız bu devletinizin 100 yıldan kısa bir ömrün olması manasına gelir. Devletinizin ömrü 100 yılı geçmez. Nitekim Cengiz'in de Timur'un da devletleri böyle oldu. Ömürleri 100 yılı dahi geçmedi. Zira ordu yapılarında çok büyük problemler bulunuyordu.
Yani ordunun tamamını bir birime vakfetmek gerçekten çok büyük bir hata. Yani söylemiş olduğumuz gibi Moğol ordusunun ormanlık, dağlık ve bataklık gibi bölgelerde savaşabilme gibi bir ihtimali yoktu. Yani bir atlı birlik bu tip arazilerde düşman birliğiyle karşılaşırsa çok büyük bir ihtimalle yenilgiye uğrayacaktır. Hadi böyle olmasa bile, yani düz ovada karşılaşılsa bile gene düşmana karşı büyük bir zafiyetleri bulunur. Çünkü düşman ordusu atlı birliklere karşı şöyle bir yöntem uygulayabilir mesela. İlk ön sıra uzun mızraklı piyadelerden oluşur. Onun hemen arkasında da okçu birlikleri bulunur. Bu bir anti süvari birliğidir. Süvari birlikleri yanaştığı zaman mızrak taburu mızraklarını atlara doğru uzatırlar. Böyle yaptıkları zaman düşman atlıları hiçbir şekilde hareket edemez. Çünkü kendisine doğru mızrak uzatıldığı zaman at hareket etmez. Yani mızrak taburlarına karşı atlı birliklerinin pek bir yapabileceği bir şey yoktur. Ancak yanlardan ve gerilerden bir ihtimal saldırı yapabilirler. Bu da çok zor bir şey. Yani çok uğraşılması lazım. Yine aynı şekilde ok atışlarına karşı atlı birlikleri açık hedeftir. Yani ok atışından çok fazla etkilenirler. Zira bir Müslüman asker bir kafire atlı Moğol askerine ok salladığı zaman o atılan ok ya atın üstündeki Moğol'a ya da atın kendisine isabet edecektir. İki halde o Moğol askerinin pasifize olmasına sebep olur. Yani bir orduyu tamamıyla atlı yapmak veya tamamıyla piyade yapmak tam anlamıyla büyük bir felakettir. Yani Cengiz'in düşmanlarının, yani Harzemlilerin ve Çinlilerin Moğol ordusunun bu zafiyetinden yararlanamamış olması, bu fırsatı değerlendirememiş olması ve Moğolların da büyük başarılar, maddi başarılar elde etmiş olması onların askeri konuda çok uzman veyahut da çok iyi oldukları manasına gelmez. Yani mesela Timur'un da çok büyük bir komutan olduğunu söylüyorlar. Ancak biz Timur'un ordusunu incelediğimizde çok korkunç zafiyetler görüyoruz. Mesela birini örnek verecek olursak, Timur'un ordusunun da çok büyük bir kısmı atlı askerlere dayanıyor. Çok önemli bir kısmı süvarilere dayanıyor. Yani süvarilere çekip çıkardığınız zaman Timur ordusu tamamıyla çöker. Yani tamamı atlı birliklere dayanıyor. Şimdi Timur Osmanlı Devleti ile savaşa girdiği zaman Sivas şehrini yakıp yıkıyor, yağmalıyor, halkı şehit ediyor, Müslümanları. Tabii bunlar ayrı konular, yapılan zulümler ayrı konular. Ancak biz sadece şu anda askeri yönünü incelemeye çalışıyoruz. Şimdi Timur Sivas'ta bu katliamı yaptıktan sonra Osmanlı ordusuyla Doğu Anadolu bölgesinde karşılaşabilecek herhangi bir yer bulamadı. Çünkü Doğu Anadolu bölgesi genellikle dağlık ve kayalık yerlerden oluşur. Mesela Tokat ve çevresi genelde dağlık ve kayalıktır. Timur ordusu ise süvari birliklerinden oluştuğundan dolayı böyle sarp ve engebeli yerlerde savaşamazdı. Yani böyle bir imkanı bulunmuyordu. Eğer bu bölgelerde Osmanlı ordusuyla karşılaşırsa çok büyük bir ihtimalle yenilecekti. Bundan ötürü Timur binbir meşakkate katlanarak Ankara'ya kadar gelmek zorunda kaldı. Çubuk Ovası'na kadar gelmek zorunda kaldı. Eğer yol üzerinde Osmanlı ordusuna yakalansaydı gerçekten çok büyük bir felaket yaşayacaktı. Hal böyle olunca Timur ordusunun geçişini çok gizli bir şekilde icra etti. Yani Osmanlı ordusuna bu bölgelerde yakalanmamak için çok gizli bir şekilde ve çok meşakkatli bir yolculukla Ankara'ya kadar gelmek mecburiyetinde kaldı. Burada Çubuk Ovası'nı muharebe alanı olarak seçti. Çünkü ovalık ve düz bölgeler atlı birliklerin avantajınaydı. Atlı birlikler buralarda daha avantajlı bir konuma sahip oluyorlardı. Tabii Ankara Savaşı'nda bilindiği üzere Yıldırım Beyazıt Han hızlı bir yürüyüş yaparak Timur ordusuna ani bir baskın yapmıyor. Yani baskın yapabilecek konuma geliyor. Ancak baskın yapmıyor bildiğiniz üzere. Bu pek çok belgeselde de anlatıldı. Hızlı bir yürüyüşle Timur ordusunun bulunduğu noktaya geliyor. Timur ordusu o anda tamamen hazırlıksız bir vaziyette. Atlar başka bir yerde, askerler başka bir yerde istirahate çekilmiş durumda. Ve bu 160 bin kişilik Timur ordusunun toparlanıp bir araya gelmesi, saf düzeni alması çok uzun bir zaman alır. Osmanlı komutanları Yıldırım Beyazıt Han'a ani bir baskın yapmasını söylediler.
Ancak Yıldırım Beyazıt Han dedi ki bırakın Aksak Timur ordusunu saf düzenine soksun. Sonra Osmanoğlu beni gafil avladı demesin. Hazırlıksız bir düşmana saldırmak benim erliğime yakışmaz. Bırakın saf düzenine geçsin, hazırlıklı olsun, öyle savaşalım. Bu şekilde hazırlıksız bir halde yakaladığımda bu benim erliğime yakışmaz diyerek orada böyle bir şey söylüyor. Tabii çevresindeki komutanlar diyorlar ki bırak bu yiğitlik ayaklarını. Yani harp hiledir. Bir an evvel saldırıya geçmeliyiz diye çok, çok ısrar ediyorlar. Ancak Yıldırım Beyazıt bunu kabul etmiyor. Her neyse. Yani Timur ordusunun yapısı bu şekilde. Diğer taraftan bir de Makedonyalı İskender'i anlatırlar. O da Perslerle yaptığı muharebelerde önemli ölçüde kazanımlar elde etti. Ve bazı tarihçiler de onun dünyanın en büyük komutanlarından birisi olduğunu söylerler. Ancak biz Makedon ordusuna baktığımızda da gerçekten çok büyük zafiyetler görüyoruz. Timur ve Cengiz'de olduğu gibi. Şimdi Makedon ordusunun yapısı genelde ağır piyadelere dayalıdır. Zırhlı ve uzun falankslı, yani çok uzun mızrakları olan askerlere dayalıdır Makedon ordusu. Bunları saf dışı ettiğiniz zaman Makedon ordusunun pek bir etkinliği kalmaz. Şimdi bu falanks birlikleri savaş esnasında rakipleriyle doğrudan doğruya karşılaştıkları zaman gerçekten önemli ölçüde üstünlük elde ediyorlar. Ancak bunların şöyle bir zafiyetleri bulunuyor. Bu birlikler çok yavaş hareket ediyorlar. Üzerlerindeki zırhların ve ellerindeki silahların ağır olması sebebiyle yavaş bir şekilde hareket ediyorlar. Yine aynı şekilde Makedon süvarileri de zırhlı olmaları sebebiyle birazcık yavaş hareket ediyorlar. Yani bu şu anlama geliyor. Makedon ordusu doğu tarafındayken eğer bir batı tarafındaki bir şehir saldırıya uğrarsa ordunun oraya yetişmesi birazcık zaman alıyor. Çünkü ordu yavaş. Yine aynı şekilde hafif donanımlı bir süvari birliği Makedon ordusuna saldırdığında doğru düzgün bir karşılık veremiyorlar. Mesela şöyle bir olay anlatılır. <clears throat> İskender Makedon ordusuyla birlikte yanlış hatırlamıyorsam Asya taraflarında bir Türk atlı okçu birliğiyle karşılaşıyor. Küçük bir okçu birliği. Türkler atın üzerinde ok atabilme kabiliyetine sahip biliyorsunuz. Yani Türkler hafif zırhlı askerler ve atın üzerinde düşmana ok atıyorlar ve hızlı bir şekilde geri çekiliyorlar. Şimdi İskender ordusuyla birlikte böyle bir Türk birliğiyle karşılaşıyor. Türkler Makedon ordusuna ok atıyorlar ve geri çekiliyorlar. Sürekli olarak bunu tekrarlıyorlar. Ok atıyorlar ve geri çekiliyorlar. Vur kaç, vur kaç. Bu yöntemi devamlı olarak uyguluyorlar. Makedon ordusu ise Türklere herhangi bir karşılık veremiyor. Çünkü ordunun tamamı zırh yığınına dönmüş. Yavaş hareket ediyor olmaları sebebiyle bu Türk askerlerine yetişemiyorlar. Makedon süvarileri onları kovalayamıyor. Yerlerinden ayrıldıkları zaman